Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fırat. Bu yeni kanalım, öncelikle onu söyleyeyim. Bir tane daha var, Edit Time. Ee, bu yeni kanalım. Bugün sizlerle The Baby in Yellow oynuyoruz. Yani sarı bebek, sarılı bebek gibi bir şey. Birinci perdeden başlayalım. Korku oyunu bu arada bu. Söyleyeyim, bilmeyenler varsa.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığından altın standart olan bilmem ne falan.
You have one new client message.
Bir yeni müşteri mesajın var. Etrafa bakmak için sağ sol.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Bakıcı arıyor.
It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed.
Hı hı, aynen.
Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Üzerine.
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Anahtar. Sak anahtar saksının altında.
Take care. Thanks.
Evet. Görev için sol üst kısma bak. Şurası giriş yazıyor. Bakın şurası. Daire on. Bu kaç? dokuz, sekiz, on. Heh. Anahtar saksının altında. Kırılmayan bir saksımız var. Açtım. Evet. Bakalım. Bu arada bu mobilden oynuyorum bu oyunu. The Baby in Yellow. Yükleniyor. Birinci gece. Bakıcı. Yatma zamanı. Çocuk böyle mi düşünüyorsun? Bakalım neler olacak. Başlasana. Evet. Bu bebeğimiz burada. Senin ben sıfatını. Neyse. E, seveyim sıfatını. Çok yakışıklısın maşallah. Evet. Bu bebeğimizin e, bir ismi olmalı bu arada. Ağlıyor mu lan? Ne ağlıyor oğlum? Bir şey var. Alt tarafı potaya sokmaya çalışıyorum. Bu bebeğimizin ismi Abdurrezzak olsun. Ne diyor? Buzdolabından bir biberonu al. Tamam, biberonu alalım. Mutfak burası. Biberon bu. Tamam. Çocuğum al. Oha! Yuh! İğrenç kokuyor. Iy! Çok pis. Senin ağzına. Ya bir sus. Ay çok pis kokuyor. Ne yapacağım? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bebek nerede lan? Bu ne lan? Ruh kurtu. Euzubillahimineşşeytanirracim, ne oluyor?
Ee, bu normal mi? Çocuğum nasıl teleport mu? Bebeği uyut, bebeği yatağa götür, tamam. Bunu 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 bunu. Bunu bunu bunu. Yürü git. Ben bunu nasıl becerdim? Bu ne lan? Aha. Hı, bu ne? Masal kitabı. Oturalım ve okuyalım. Bunu direkt geçme varsa geçeceğim. Geçme var, geç. Geç. İnşallah görev tamamlanır. Tamam, sanırım tamamlandı. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa e, söyleyebilirsiniz. Bura çamaşırhane ne bu? Aha ruh.
Hide.
Aa, bu ne?
Snow. A curiosity.
Bu ne? Burada sırların anahtarı. Bu nerenin anahtarı? Buranın. Aha. Burada ne var? İnşallah canavar falan yoktur. Euzubillahimine bunu. Resim yarım kalmış gibi. Burada boya var, düzeltelim. Lan bu oyun şeydeki sembol. Başlangıçtaki sembol. <clears throat> Neyse bakalım. Aşağı nasıl? Aşağı inelim. Evet hadi gidelim. La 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 la. Kanepede T V izle. T V opsiyonel. T V izleyelim. Aa o ne lan? Kedi var. O reklam. Uuu, reklam izleyelim. Reklam niye izliyoruz? <clears throat> Ya bebek ağlama. <clears throat> Ultra düşük çözünürlük ne lan? Allah Allah. Bu ne lan? He. Ya bir sus ya. Üf. Lan ne oluyor? Bu bebek nerede? Bu arada bir saniye arkadaşlar. Şu bu ne? Koca kafa modu. Ultra düşük çözünürlük.
He. Ultra düşük çözünürlük böyle bir şey. Bu göz bozar, ben bunu kapatıyorum. Kapattım. Koca kafam modu. Birincisi buraya nasıl geldin? İkincisi kafana ne olmuş? Bebeği yatağa götür. Budu budu. Alem aşağına lan. Budu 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 budu. Alem aşağına. Budu budu. Hadi lan oraya değil şuraya. Beşiğe doğru peluş. Neydi bu muydu? Kedi. Kar kedi. Tabii telif yemeyelim. La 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 la. Kapı niye gitti? Kanepede T V izleyelim. Televizyon izleyelim. Ya anladık, reklam al almayacağım. Kar tost, tost dört bin başka ismi bulamadınız. İkinci geceye geçtik. Çocuk gülerek opsiyonel. Bakalım. Bak bak. Komik değil mi? Bakıcı. Sana bunu yapma demiştim. Neyi yapma demiştin usta? Telefon düştü ya. Şansımı. Bak. Şu kafa modu. Koca kafa modu olmasa şunu göremeyeceğim bak. Kafan. Tövbe estağfirullah. Biberondan buzdolabını al. Kapı ve biberon. Nerede? Biberonu bil. Bul. Bu adam. <sighs> Al şunu, bir şey demeyeceğim. Seni buzdolabına gir lan şuraya. Kapat kapıyı da. Uy gariban üzüldü. Niye üzülüyor? Aa, artistlik taslarken neydi? Ben buraya girebiliyor mu? Aa, girebiliyor mu? Ne oldu? Oh my god to. Saklambaç ne başarım açacak. Ne oluyor? Bebeğin alt değiştirme. Ya. Oha. Alt değiştirme masası hala çok pis kokuyor bu arada. Burnuma mandal taktım o yüzden. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Bu oyunun ya. Bak bana böyle saçma sapan oyunlar şey yapmayın. Bezin gözü şeyi mi olur? Ya. Of. Euzubillahim ya. Nerede bu? Kapıyı kapat üstünü. Kapat kapıyı, hadi gel. Ne oluyor? Mal. Kocaman duvarı görmüyor musun?
Ay ne kadar komik değil mi? Altını değiştirdim alt tarafı ya. Lan gözüne ne oldu onun? Onun gözüne bir şey oldu. Gülsene. Bak. Gir lan şuraya. Kafasından giremiyor ki. <laughs> Lay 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 lay. Lay lay lay. Bebeğim. Koydum. Masal kitabı. Prens ve Tavşan Osman. İlerle. Sus lan. İlerle. İlerle. Ne oluyor yavaş? No, bunu, bunu sen nasıl atıyorsun elimden? İyi, ağlamasana. Ben hiç tavşan. Al. Irkçı, bunları niye almıyorsun? Evet. Başlayalım. Bilmem ne bilmem ne bla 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 bla. Hı hı. Tavşanı yemeye çalışan anladık. Uyudun mu lan? Hemen uyumuş enayi. Bu havada mı duruyor lan? Bu, bu nefes alıyor. Bir. Nefes almıyor mu o? Bana mı öyle geliyor? Sanki nefes alıyordu. Hadi bismillah. Delikten bakabiliyor musun? Delikten bak. Bu ne lan? Ben bunu sipariş etmedim ki. Ya bu nasıl o- ya bu oyun ben of of. A, o ne lan? Bebeğin gözüne benziyor bu. Daha hani bezini değiştiriyorduk ya bebeğin. Benzemiyor mu? Bana mı öyle geliyor? Bence benziyordu. Yükleniyor. Üçüncü gece iyi geceler, tatlı rüyalar, sana rüyalarımı göstereceğim. Oh my god, çok korktum. Uuu. Kanepede Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Başlarım oyununuza ha. Aç kapıyı gardiyan. Niye ağlıyorsun? Dokundum sustu. Bu nasıl ne kadar şifalı elim varmış, sakinleştirdim direkt. Peynirli tosta ne dersin? Hayırdır? Mal oldun. Peynirli tost. Tostumuzu yapalım. Dolabı kapat. Ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor lan? Fetme bebeği besle seni canavar. Abi özür abi bana, abi bana deseydin sen.
Ya gözüne ne oldu? Kapıyı aç. Ne oluyor ya? Ya bu nasıl bir portal? Kapı yok mu kapı? Ulaşılamaz mı? Labirentlerden. Dur lan sağ elimi koydum. Ay sağ elimi koydum buldum aynen. Aa, buraya nasıl geldim lan ben? Sağ elimi koyuyorum. Koydum. Ben nereden geçeceğim ya? Heh. Bu ne lan? Ne? Ne oluyor? Ne olmuş lan? Jumpscare atma. Altını değiştir. Oh. Abi korkuyorum. Kapıyı aç. Ha altını değiştir diyor. Ay beyin kalmadı lan, korktum. Oğlum daha demek ki televizyonda çıkan şey bunun gözü değil miydi? Allah Ekber. Yapacağız öyle. Çok komik. Sıfatını. Ne oluyor lan? Üst kattaki acil durum camını kır. Üst katta hangi nerede oğlum? Aha. Kilitli. Buraya mı açacağım? Acil. Allah Ekber, acil durum. Aha. Bu ne? Acil durum durumda. Bu mu? Bebeği sakinleştir. Tamam. Oha. Bu kadar uçacağını düşünmemişim. Vay gariban. Ya. Ya. Bu ne?
Bu beni mi takip ediyor? Tavşan yardım. Ben niye gidemiyorum? Yakala! Yakala. Aha tuttum. Yok, kapıyı aç. Yapacağız şimdi. Preliş ve pren neydi bunun adı? Koyun ve prens. Bismillah. Prens ve koyun. La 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 bla bla bla. Hastur hastur ne? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Lan kağıt ne oluyor oğlum? Çok korktum. Oyun hiç korkunç değil arkadaşlar. İyiye ne oldu lan? İyi geceler ne? Türkçenin ne? Türkçenin ağzına vurmuşsun oğlum. Hadi başla. İkinci perde.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Ha, ikinci perde.
You have one new client message.
Anladım. Daha deminki bakıcı yok oldu.
Oh, hello, it's Casilda from apartment ten.
Biz şu an yeni bakıcıyız.
Oh, thank you for the last sitter.
Galiba değil mi?
They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Ne dediğini gram okumadım. Çok çok hızlı geçti de. Bak burada eskiden saksı vardı. Ben ne bileyim bebek nerede. Daha ortasına mı bakayım? Bismillah. Sesi kısıyorum arkadaşlar. Yoksa korkudan öleceğim ben. Biraz tavşanı takip. Bak ben dedim bu canlı diye. Bu ne lan? Bak bebeğin gözüne benziyor mu? Benzemiyor mu? Konuşuyor mu acaba? Bak. Niye konuşmuyor? Hareket etsene. Yaşamıyor mu? Yükleniyor. Pekmen'in çığlığı. <clears throat> Düşündüm ya, ben bunun bir videosunu izlemiştim galiba.
Ne oluyor lan? Allah Ekber, ne oluyor? Asansör neydi lan? Asansör güçlü kadar güzel. Aç. Acaba bizim karakterimizi yapsalar bence daha iyi olabilirdi belki. Hadi başlayalım. Tavşan ha, buraya gitti büyük ihtimalle. Beyaz tavşan Osman'ı takip et. Galiba bildi, düşündüğüm yer burası, aynen. Evet arkadaşlar, ben burayı biliyorum. Şimdi piyano çalacağız, tamam mı? Bu bebeği mal edeceğiz. Elindeki anahtarı almak için. Burada sanki disk, ha, kaset vardı. Kaset bu neydi? Plak mı vardı? Plak mıydı? Gel buraya. Bu değildi. Ben şunu takacağım. Bu kağıtları toplayacağım. Bu değil. Şu. Dur gel buraya. Bu bir de bir tane daha var. İki tane daha vardı. Heh, şu. Başka var mıydı? Acept. Bir de banyoda mı vardı? Bir yerde daha bir şey vardı. Ben bu sahneyi biliyorum. Sadece bunu izledim maalesef. Aha bu. Al şunu. Kings bilmem ne. Aha başlıyorum. The King Little Baby neyse ne. Çömelelim. Lay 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 lay. Kırmak gerekiyor. Oğlum kırsana. Nerede? Hı. Hepsini kıracağım. Aha. Allah artık şunu. Bu ne? Kralın bir şey yazıyor. Kralın kaseti mi? Neyse ne. Ne oluyor lan?
Bak nasıl dans ediyorlar lan şimdi. Şimdi ben kaçacağız galiba şimdi bu yaratığa mı diyorum? Bir şey daha demin. Uç mu kapalı? Haydi bakalım. Korkuyorum ya. Bismillah. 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 Ben şimdi burada bir şey yapacağım ben. Bir şey yapacaktım. Sonu on yedi ile biten bir şey. C iki yazıyor. Ben bu bölümü söylemiştim, oynadım. Pikmin'in çığırını. Oynadım dediğim yani izledim. Şimdi şunu şuraya koyayım önce. Bir tane şey bulacaktım. Ay, ne oldu? Bir tane şifre bulmam lazımdı benim. Hatırladım. kırk üç on yedi. kırk üç on yedi. Bakayım. kırk üç on yedi aynen. kırk üç on yedi. Tamam. Aç burayı şimdi. Hı, tamam. Bu bebek geldi şimdi. Ver bunu. Buradan aşağı. Oldu. Bismillah. Başlıyoruz. Sesi kısıyorum, kusura bakmayın, özür diliyorum.
Burasıydı galiba. Evet. Benim asıl korktuğum yer arkadaşlar. Çiçek. Kaç. Of. Buradan çok korkuyorum ben. Çok geriliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Başladı. Oh, çiçek anahtarı. Kaçtım. Oh. Bismillah. Bitsin artık. Şu tur. Abi korktuğum tek yer bu olabilir belki ya. Uf. Evet arkadaşlar. Videomuz şu anlık bu kadar olsun. yirmi altı dakika oldu. Bir dahaki videoda burayı tekrar oynayacağım. Yarınki videoda. Şimdilik görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.